Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk. Pullarımı döke döke geldim.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Söküldü.
Neresi söküldü? Eteğin mi?
Evet.
İyi, yani yukarıya çıkana kadar program biter zaten. <laughs> Çıkarırsın programı.
Aynen. Ben sunucuyum.
Nereye gidiyorsun? Hı.
Nerede sunucuyum? Ödül töreninde sunucuyum ama böyle şey müzik gibi değil de daha böyle hani vakıf yararına falan oluyor yani ödül törenleri o şekilde.
Hı. Hı. Onur ödülleri veriliyor.
Evet, evet.
Peki gel bakalım. Şimdi yani Nihal'e yaptırmadık, sana da yaptırmayalım. Sunucu deyince burada tabii ki bir performans bekliyor insan. Aa, gerçekten mi? Teşekkür ederiz izin verdin.
Ama yani bu sunuculuk için çok eksikmişsiniz Öykü Hanım.
Unuttu. Keşke söyleseydiniz yahu. Nihal de yapsaydı.
Ben ne güzel sunardım. <laughs>
Merak ettim şimdi. Bence yaparsın. Şimdi çünkü ben Ezgi'den isteyeceğim. Senden de. En azından bak düşünecek vaktin var. Ezgi hazırlamıştır diye düşünüyorum. <laughs> Ezgi şöyle bir kaldı.
<laughs> Hazırlamamıştım tabii ki ama
Hadi bakalım. Olsun, yaparsın. Açılış yap mesela.
çok yalnız hissettim. <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz. İşte benim stilim ödüllerine hoş geldiniz diyeyim.
Ha. Güzel, devam.
<laughs> Bugün burada işte benim stilimin en güzel kızını seçmek için ve ona ödülünü takdim etmek için buradayız. Bence <laughs> güzel bir gece geçirmek dileğiyle. Şimdi sizleri Öykü Hanım'la baş başa bırakıyorum.
Ve ben şarkı söyleyerek giriyorum değil mi? <laughs> Peki. <laughs> Özlem başla bakalım.
Ya üzerindeki elbise böyle 2000'ler başı fütüristikten esinlenmiş bir abiye gibi duruyor. Bana birazcık demode geldi ama o pullarının renklerini sevdim. Çok güzel duruyor. Saçını da beğendim bugün. Makyajın da güzel olmuş. Ama böyle bayılmadım, ölmedim. Sadece rengini beğendim payetlerin.
Evet, ben de rengini beğenerekten <laughs> şey ettim.
O da en büyük hatamız mı ki?
Çiğdem.
Benden daha çok, çok taş sevdiğine inanamıyorum şu an.
Niye? Daha önce ben buraya avizeyle geldim lütfen.
Ben bu kadar taş giymiyorum sevmeme rağmen. Yani
Bu payet yani, pul.
ya çok fazla geldi bana.
Taşlı, daha taşlı halimle geldim yani buraya.
Ya sen de bu kadar oryantalist elbiseleri ben sevmiyorum.
Hatırlamak istemiyorum.
Bu kadar parıltıyı sevmiyorum. Bir yere sert bir şey koyman gerekiyor senin yapına, öyle gibi geliyor. Mesela dün birkaç gün önce giydiğin o tulumdaki o ceket belki yanlış bir ceketti ama o siyahlıkla onun abiyeliğini kırmıştın. Ben sende bu kadar aşırı derecede pullu, payetli şeyleri beğenmiyorum tek başına.
Ama her zamanki gibi ne diyoruz? Boyun posun var, fiziğin var. Yakışıyor mu? Yakışıyor. Ama
Maskülen geliyor, dişi değilsin. Dişi geliyor, maskülen istiyorsunuz.
yok, ben onu her zaman, ama onun da değişik halleri var. Onu nasıl Ayşenur'a diyorum siyahı değiştire değiştire. Onun da maskülen halinin değiştire değiştire olan hali hiç bıkmadan izleyebilirim. Ama başka şeyler denediğinde ben sende pek sevemiyorum.
Teşekkür ederim.
Nihal.
Ya ben Ezgi'yi beğenmeyince kendimi kötü hissediyorum.
Neden?
Neden?
Yani Ezgi'yi bilmiyorum, çok şey buluyorum seni, bilgili buluyorum bu konuda. Hani niye böyle giyindiğini gerçekten anlayamıyorum. Artık <laughs> hani ne bileyim kendim daha...
Okumuşsun, okumuşsun, hakkını ver diyor.
<laughs> Aynen ya, gerçekten anlıyor. Hani arkada konuştuğumda bir şey sorduğumda her şeyden haberi var. Her şeyi biliyor. Burada Ayşegül bile böyle giyinmişken. Senin bu şekilde buraya gelmen gerçekten canımı sıkıyor. Yani bence sen farklı bir taktik uyguluyorsun yarışmada. Böyle Ayşegül'ü delirtme adına ya da elenmek mi istiyorsun gerçekten anlamıyorum.
Ayşegül, bir şey soracağım. Bu şunu Emel söylese olay çıkarırsın.
Yani onun hiç susmuyor ki Öykü Hanım. Hangi birine bir şey söyleyeyim?
Aa, pes ettin. Pes ettin.
Ya ciddiye almıyorum. Gerçekten hani Emel kadar sinirimi bozamıyor.
Ayşegül Melisa Doğan'ı pes ettiren yarışmacı.
Emel kadar sinirimi bozamıyor. Çünkü sürekli aynı şeyi söylediği için.
Neyi aynı şeyi söylüyorum ya?
Yani bir şey söyleyeyim.
Sen çok tabii geniş bir
Sen beni eleştirebilecek bir kapasiteye sahip bir insan değilsin ki. Sen bana bir şey söylesen ne olur, söylemesen ne olur?
derken sen bu diksiyonla konuşsan ne olur, konuşmasan ne olur yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Dinliyoruz işte.
Burada diksiyon yarıştırmıyoruz. Yarıştırıyorsak ağzını burnunu geren sensin.
Eleştiri kapasitesi diyordun.
Tamam, ağzını burnunu geren sensin. Diksiyon eleştiri kapasitesi ne alaka?
Geren ben miyim sen misin? Bir izle istersen.
Ya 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 konuşan.
Ben ya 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 konuşuyorsam sen ağzını ayırıyorsun ve
Ne?
Çiğdem?
kalıyorsun.
Ya Çiğdem, sen neden sürekli bir yerden pırtlama şeyindesin?
Öyle bir insan doğmadı daha hayatta değil.
Saçların bugün güzel olmuş ya.
Ayşegül'ü eleştirecek.
Bir şey soracağım. Evet, dünyada değilse gelsin o zaman yani.
Yok, daha doğmadı, yok, türü yok öyle.
Dünyaya gelsin. Sana ne? Ay seni niye eleştiriyor? Sürekli niye gündemde olmaya çalışıyorsun bu ikiliden?
Bilmiyorum.
<laughs> Sinirim bozuluyor.
Öyle mi oluyor Ayşegül?
Nasıl yani Öykü Hanım?
İkiliye dahil olunca?
Hayır bir şey, biz mesela diyelim ki Nihal'le aynı fikirde olmayıp konuşsak bile Çiğdem illaki oradan kendini belli edecek. Sonra da ekranlara açıklama yapıyor. Ben aslında böyle biri değilim.
Beni kıskanıyor bence.
İşte sonra da çevir kazı yanmasın.
Yani öyle mi oluyor? Yeni gelen biri öyle mi yapmalı? Size mi oynamalı?
Yo, bizle alakası yok. Biz Nihal'le biz olarak anılmazsak iyi ama hani diyor ya şu ikili
Gündeme mi geliniyor o zaman?
Ay ben sana bayılıyorum ya.
diyor.
Senin de iyice bir burnun kalktı yani.
Bayılıyorsun ki demek ki yanımda oturuyorsun sürekli. Ben sürekli söylüyorum.
Ay iyi ki cuma şıklığı var. Birkaç övgü alıyorsun da böyle moralin düzeliyor.
Ne zaman övgü aldım? Bir dakika, ne zaman övgü aldım?
Yani her zaman cuma şıklığında senin bu yaptırdığın abiyelerin değer gördüğü tek yer cuma şıklığı.
Tam ne alakası var? Ben hafta içi de övgü aldığım zamanlar oluyor. Sen bana el teması, <laughs> kol teması... Bak <laughs> geliyorlar bana. Niye el teması, kol teması yapıyorsun? Niye yanım? Ben sürekli söylüyorum. Lütfen yerimi değiştirin. Nihal'le oturmak istemiyorum diyorum ama mecbur, yapacak bir şey yok.
Çok yakışıyorsunuz yan yana.
Ya
Evet.
Ben de özellikle Ayşegül'le yan yana oturmak için yalvarıyorum Mustafa abiye her gün.
gerçekten mi? Vallahi olabilir, sürekli bana aşkım yapıyor.
Ayşegül, bir şey soracağım.
Sen yapmıyor musun ya?
Ayşegül konuşurken rica ediyorum.
Falan da filan da.
Bak sizi susturmak için asla değil.
Konuşurken araya girmeyin. Bir şeye cevap verirken öbürüne yetişemiyor.
Gerçekten
Yapmayın.
Aklı kalıyor.
Dikkatini bozmayın.
Ne dedin Ezgi, pardon?
Dağıtmayın.
Ne dedin?
Yetişemeyince aklı kalıyor dedim.
Niye aklım kalsın?
Bak gördün mü? Konu değişti.
Hay o pullu elbisesiyle bir de böyle konuşmaz mı?
İstediğim gibi konuşurum.
En azından farklı gelmiş Ayşegül.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ben de beğenmedim ama.
Sana göre kötü olan her şey farklı zaten. Bir de bunun arkasına sığınıyorsunuz, daha komik oluyor.
Kötü olan her şey farklı mı? Ayşenur bir şey giydiğinde kötü, farklısın ama sana yakışıyor oluyor.
Bir şey... Yo, ben siyah olan her şeyi seviyorum.
Ezgi farklı bir şey giydiğinde sen her şeye farklı diyorsun mu oluyor?
Yani Ezgi de affedersin de Gizem'in elbisesini burada disko topu demiştik. Esas disko topu görmek istiyorsak bu bence.
Ben beğendiğimi söylemiyorum ama sürekli aynı tip şeyleri giyip, aynı tip küpeleri takıp, aynı topuzgiller, topuzoğulları Ayşegül.
Ya sen niye aynı küpemi, aynı küpemi. Sana ne? Hayır bir şey soracağım. Ben gerçekten Nihal'le oturmak istemiyorum. Bu benim yarışımı etkiliyor.
Ben seninle oturmak hiç istemiyorum ya.
Hayır ben bu kızla oturmak istemiyorum.
Sürekli yanımda çemkiren bir kız ya.
Neyi etkiliyor neyi?
Yarışımı etkiliyor. Sürekli konuşuyor. Sürekli beni saçma yerden güldürüyor falan.
Ay gülme, aa gülme.
Evet.
Çiğdem, yer değiştirsenize.
Ay kiminle?
Evet gerçek.
Seninle mi?
Ayşegül'le, evet.
Ay benim yerim.
Ben de istemiyorum ama.
Vebalı durumundayım şu an
Gerçekten.
Mümkünse. Tamam
gerçekten.
Geç geç.
geç.
Hayır, giydiği tuvaletle yürüyemeyerekten bir de konuşmaya çalışıyor.
Sana ay sen çok güzel yürüyorsun. Sen çok güzel yürüyorsun. Burası da kapının dışı gibi kaldı.
Senden güzel yürüyorum ya.
<laughs> Pardon.
Kapının dışı gibi kaldı.
Hani belki biraz dışlanmış hissedersin diye rahatlarsın.
Zaten onu ben çok hissediyorum Öykü Hanım.
Biri gitti, biri geldi.
Üzerimde o her zaman var.
Ben çok memnun değilim yani.
Var mı? Alışkınım diyorsun.
Kimsenin şey yapmasına gerek yok.
Peki.
Ha bir de güldürüyor diyor da Öykü Hanım.
Ne yapayım?
Ben sürekli yorum yaparken yanımda kıs kıs yorum yapan da o yani.
Evet güldürüyorsun. Yo ben gayet kendi kendime de konuşabiliyorum Gülşah gibi mesela.
Siz var ya rolcüsünüz siz. İyi ki bu yarışmaya katılmışsınız.
Benim günahım ne? Benim günahım.
İyi ki kameralar bizi çekiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Siz ölürmüş.
Hiç öyle bir şey yok.
Siz ne yapıyordunuz bu yarışma yokken?
Ay, susun biraz.
Sen kime oynuyordun?
Bak, koltukta bence problem koltukta Çiğdem.
Perdeleri açıp komşulara falan mı oynuyordun?
Ayşegül gitti devam ediyor kaldığı yerden.
Ayşenur süper bir benzetme yaptı lütfen.
<laughs> Alışmış, alışmış susuyor.
Manzara öyle değil mi? Buradan öyle görünmüyor mu?
Aynen şu an çok...
Mümkünse beni de alın buradan bu yanında.
Şuradan şöyle. Bu kadar belli olduğunu
Ya bak Ayşegül de yok artık ama sen hala öyle devam ediyorsun.
Bir şey olmuş.
Şaşkınlıklardayım yani gerçekten. Bu insanlar arkada böyle değil Öykü Hanım yani.
Daha mı iyi oldu?
Ben de gayet kimsenin yanına gidip de bir şey demiyorum.
Daha mı iyi oldu? Daha iyi mi oldu?
Sen niye bana dokunuyorsun? <laughs> En son ben sana dokunduğumda böyle bağırıyordun. Niye dokunuyorsun?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Şaka mı?
Bak gerçekten şu anda onu söyleyeceğim.
Şaka mı?
Şimdi ciddi bir şey olunca ciddiye, ya bir dinler misiniz?
Sinir krizi geçireceğim ya. Susar mısın?
Ciddi bir şey olunca ciddiye almak istiyorum tabii ki.
Ama şu an ciddiye alınca elle tutulur bir şey yok ki.
Ama ciddiye mi alayım almayayım mı şu ayırt edemiyorum.
Almayın Öykü Hanım bizce.
Ne oldu Nihal?
Yani
Niye senin taklidini yapınca nasıl
Üzüldü
ben seni sevmek
oluyormuş?
ben yanından gittim.
için dokunmuştum.
Bu taklit miydi?
Böyle.
Sizden ben artık beni sevip sevmediğinizi gerçekten anlamıyorum yani. Arada bir gala gecelerinde kurtardığınızda sevginizi hissediyorum.
Ben de.
Onun dışında yok.
Evet, neredeydik? Ayşegül yorum mu yapıyordun Ezgi'ye?
Yani ben elbisesini gerçek anlamda bir disko topuna benzettim. Ya beğenmedim Ezgi. Bir de bir şey soracağım. Çiğdem benim o ayakkabılarıma laf ediyordu da sen de o sürekli onu giyiyorsun dedin Çiğdem.
Hayır, laf etmedim. Hayır, o ayakkabıyı giyebiliyor muyuz?
Görelim bu arada söz konusu ayakkabıları.
Biz de giyemeyeceğiz. Ben de çok
Ayakkabımı demiyor,
Ama sen
istiyorum o ayakkabıyı
çantamı.
pardon da hayır ayakkabını söylemeyecektim.
giymek dedin. Bak, bak,
Çantanı söyleyecektim. Hani
Görelim ayakkabıyı.
bakar mısın?
ya Çiğdem tamam sen kendine yol açtın oradan. Ben onu anlayabiliyorum herhalde.
Evet.
Evet diyor bir de utanmadan.
Bir şey bıktırana kadar giymeyin o zaman, biz de giyelim diye söyledim.
Ya sen orada yapmaya çalıştığın şey işte Ayşegül sürekli giyiyor ama ben de giyersem göze batmasındı yani. Anlamayacak şey yok bende, zeka yok bende.
Tamam.
Neyse.
Bazen öyle yapıyoruz ama.
Evet, onu almak zorunda kaldım Ayşegül.
Allah Allah.
Sürekli de aynı çantayı takman demek ki ben de aynı ayakkabıyı giyebilirmişim.
Evet.
Rahatsız etmezmiş.
Üçüncü kez takıyorum. Normalde bugün almamam gerekiyordu.
Ben senin cuma şıklığında bir kere bile şıkta evet ondan saklıyorsun.
Bugün almamam gerekiyordu. Evet, saklamıyorum.
Ya susmuyorsun, konuşmayacağım ya.
Almak zorunda kaldım. Ne, bunu mu anlatayım şimdi?
Ayşegül senin kanunun yok bugün ya, ne oluyor sana, oturmak istemiyorum, konuşmuyorum filan.
Sen susmuyorsun, sıkıntı yok. Biz susmayınca sıkıntı oluyor. Neden acaba?
Çiğdem bir şey sorayım. Sen niye sürekli kendini ortalara atıyorsun? Neden yani?
Şaka gibi
Ay sen de böyle bir şey yapıyorsun, böyle bir insanı sinir ediyorsun da o yüzden.
Hayır bir şey sorayım. Neden? Neden mesela oradan kalkıp Nurcan atmıyor?
Ay burada oturmak istemiyorsun hanımefendi, kalktın oturduk biz yerine.
Neden Nurcan atmıyor oradan kendini?
Biraz da memnun ol yani.
Neden? Sinem neden atmadı?
Allah Allah.
Ortadan çıkmaya çalışıyorsun. Belli et artık. Sonra da açıklama yapıyor.
Sinem atmaya çalışıyormuş. Sinem atmaya çalışıyormuş. Dahil olmak istiyorsun demek ki.
Hayır, sizin değil de ben yorum yapmak istediğim için kaldım.
Ya ay,
Tamam yap. Bitti mi Ayşegül yorumun?
Yani neyse, ben hiç beğenmedim elbiseni. İnanılmaz. Dediği gibi disko topuna benziyor. Ayakkabıların onun altına olmamış yani. Hiç olmamış. Saçın yüzüne hiç gitmemiş.
Seninkiler gibi.
Yüzün bir acayip gözüküyor Ezgi gerçekten. İlk sezona başladığımızda sen böyle daha böyle yüzün topluydu. Zayıfladın mı bilmiyorum.
Evet, zayıfladım. Zaten bunu sürekli dile getiriyorum.
Yüzün ben onu duymadım dile getirdin.
Zayıfladım.
Yüzün yani saçtan dolayı mı zayıflıktan mı bir tuhaf gözüküyor. Yani hiç yakışmamış bu elbise. Seni çok büyük göstermiş.
Ayşegül 2.
Efendim?
Yok bir şey.
Ne dedi?
Bir şey dedin.
Ha?
Ne dedi?
Ayşegül 2 dedim.
Ayşegül 2. Ben.
De.
Ben mi Ayşegül 2?
Ne? Sen benim adımı sürekli
İnsanları birbirine
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
geçiriyorsun.
benzetiyor ya. Sen geçiremezsin.
Ben mi Ayşegül 2?
Beni taklit etme o zaman.
Ben geçiririm. Sen geçiriyorsan ben de geçiririm.
Beni taklit etme.
Seni niye taklit edeyim?
Beni taklit etme.
Taklit edilecek
Birbirinizle emir kipiyle
Allah Allah.
bir tarafım mı var ya?
konuşmazsanız sevinirim.
Ben konuşuyorum. Bir dakika.
Bir şey söyleyeceğiz sandık. Aynısını noktası virgülü aynı şekilde yorum yaptı yani. <laughs> Biz de başka bir şey sandık.